Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle tezra'ûne seb'a sinîne da'ba femâ hasadtum federûhu fî sümbülhi illâ qalîlen mimmâ te'kulûn. ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ سَبْعٌ شِدَادٌ يَأْكُلْنَ مَا قَدَّمْتُمْ لَهُنَّ İlla qalilen mimma tuhsinun. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Yusuf Aleyhisselam yol gösteriyor, irşad ediyor, görüyor ve gösteriyor. Fark ediyor ve bildiriyor. Ve ne yapıyor toplumu? Açlıktan, kırılmaktan kurtarıyor. Bu bir ilahi rahmettir. Ancak burada Allahu Teala'nın Yusuf Aleyhisselam'la bize öğretmek istediği mesaj ise şudur. Ey müminler, ey inananlar, ey Müslümanlar! Aranızda aklı selim olan, kalbi selim olan, sağlıklı düşünen, doğru öngörülerde bulunan, doğru analiz edebilen, toplumun gidişatını bilen ve derdi söyleyip çaresini de söyleyen insanları öne geçirin. İşte bu ayet bize bunu söylüyor aziz müminler. Şimdi Yusuf Aleyhisselam'a geldi, zindandayken rüya anlatıldı. Ne yapıyor Yusuf Aleyhisselam? Bakın, Gale dedi ki, tezra'ûne seb'a sinîne dâbâ. 7 yıl boyunca ekin. Topraklarınızı boş bırakmayın. Şimdi ne yapıyor Yusuf Aleyhisselam? Derde derman oluyor. Önümüzde diyor yani kıtlık geliyor. O zaman kıtlığa kadar bolca ekin, topraklarınızı boş bırakmayın. Sonra ne yapacaklar? فَمَا حَصَدْتُمْ فَذَرُوهُ ف۪ي سُنْبُلِهِ. Hasat ettiğinizde, arpayı buğdayı kaldırdığınızda topraktan, onları diyor terk edin. Nasıl? ف۪ي سُنْبُلِهِ. Başaklarında terk edin. Yani başaklarını ayırmayın. Hani patozla ya da düvenle ne yaparız? Samandan başakları ayırırız, taneleri çuvallarız. İşte o yeter o yıl. Un yaptırırız, yer içeriz. Diyor ki Yusuf Aleyhisselam öyle yapmayın. Çünkü bu bilinen bir gerçekmiş aziz müminler. 7 yıl durmazmış. Taneler başaktan çıkınca, yerinden ayrılınca 7 yıl dayanmazmış. Başağın içerisinde dayanırmış. Kendi başağının içinde biçilmiş, öyle duruyor. İşte Yusuf Aleyhisselam da bakın herkesin öngöremediği bir şeyi söylüyor.
Bu toplumun ihtiyacı olan bir hikmetli insan modelidir. Bilge dediğimiz, bugün analist dediğimiz insanlar da böyle analiz yapıyorlar. İşte olan olayların resmini çekip bunlar şuna alamettir, delalettir, ileride şöyle şöyle olacak diyerek ne yapıyorlar? Tahminlerde bulunuyorlar, doğru öngörülerde bulunuyorlar. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın modeli budur. Peki Yusuf Aleyhisselam bir peygamber, bugün bir peygamber bulabilir miyiz? Hayır. Ama Allahu Teala bize sizlerin içinizden de temiz olan insanlar yetiştirin ve onlara bu işin ilmini öğretin. Rüya ilmini değil, sosyal boyutunu. Ve gerçekten aziz müminler, bizim sosyologlara ihtiyacımız var. Toplumu doğru analiz edip yön verecek. Biz bütün zeki çocuklarımızı nereye? Tıbba, mühendisliğe, mimarlığa yönlendiriyoruz. Ama biz maaş verilse yurt dışından doktor gelir değil mi? Gelir güzelce tedavisini yapar. Ama aziz müminler, bir başka kültürden insan bizim sosyolojimize derman olamaz, çare bulamaz, üretemez. Biz gibi düşünemez, bizi anlayamaz. Onun için bizim içimizden zeki olanların Yusuf Aleyhisselam gibi hikmetle topluma yön vermeleri gerekir. Ve bunlara da sahip çıkılması gerekir. Eğer itibar edilmeseydi Yusuf Aleyhisselam'a toplum kırılacaktı açlıktan. Hadi canım o ne anlar? Köle, hizmetçi, bir de mahkum, hani bir gayri ahlaki suçtan dolayı atılmış, sarkıntılıktan. Yüz kızartıcı suç dediğimiz aşağı bir durum. İşte bütün bunlara rağmen Allah-u Teala onun hikmetini, onun bilgeliğini, onun öngörüsünü öne çıkarıyor, fırsat veriyor. Bizim toplumumuzda böyle insanlar gelmiş tarihte de, ama onların varlığını fark eden bizim düşmanlarımız onları bize yedirtmişler aziz müminler. Kendi bilgelerimizi, kendi hikmetli insanlarımızı, kendi bizi biz edecek, bizim önümüzü açacak, bize hayat verecek, çıkmazımızdan bizi kurtaracak olan insanları bize ne yazık ki yedirtmişler, dövdürtmüşler, öldürtmüşler. Kendi uşaklarına, kendi piyonlarına, kendi kemik verdiklerine yol verip bizi Mazlum olarak bizi bizden çıkmış halde yaşatmaya mahkum bırakmışlar. İşte aziz müminler, Yusuf Aleyhisselamlar öyle sık yetişmez. Yusuf Aleyhisselam gibi hikmet ehli öyle çok bulunmaz. Onları bulup istifade etmek lazım. Onları bulup toplumun onlardan faydalanması lazım. Kendi halkını düşünen, kendi milletini düşünen, bana ne demeyen, fark eden, gören ve gördüklerini söyleyen insanlar. İşte diyor ki İlla qalilen mimma ta'kulun. Çok azını da diyor yiyin. Çok yiyin demiyor. Yiyebildiğiniz kadar yiyin 7 yıl boyunca. Bol yağmur yağacak, ürünleriniz bol olacak, yiyin, tadını çıkarın demiyor aziz müminler. Çok olacak ama diyor az yiyin. Bakın, çok olacak, 7 yıl bolluk olacak ama az yiyin diyor. Niçin? İlerisi kara günler için. Hani Belhli bir Allah dostu sormuş bir başka kişiye, siz ne yaparsınız demiş bulunduğunuz yerde. Ne yapalım demiş. Bulursak yeriz, bulamazsak oruç tutarız demiş. Sabrederiz. Demiş ki ya onu bizim Belh'in affedersiniz köpekleri de yapıyorlar demiş. Bulunca yiyorlar, bulamayınca sabrediyorlar demiş. O zaman ne yapmak lazım? Bulunca vermek, bulamayınca sabretmek lazım demiş. İşte burada Yusuf Aleyhisselam diyor ki bulduğunuzda diyor yemeyin, az yiyin. Bizim toplumumuzda bu vardı aziz müminler. Batı'da bu yok. Bizde maaş aydan aya verilir. Amerika'da maaş haftadan haftaya verilir. Dörde bölmüşler maaşı. Cuma gün veriyor işçisine. Kapitalizm böyle. Durdurmuyor cebinde. O alan kişi de hemen cumartesi pazar yiyip bitiriyor o parayı. Pazartesi sıfırdan bir daha başlıyor. Cuma gününe kadar hasretle o alacağı 3 kuruşu bekliyor. Alacak hemen yine cuma, cumartesi, pazar eğlencede, barda, pavyonda yiyip bitirecek. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın ahlakı bize bunun doğru olmadığını öğretiyor. Ecdat da bizim yapıyormuş kara gün için bir kenarda bekletirlermiş. Hem de biliriz dedelerimiz, ninelerimiz vefat etmeden önce küçük bir çıkının içerisinde kefen param diye kendilerinin vefat ettikten sonra bile yük olmamaları için para hazırlamışlar. Yani ben öldükten sonra ne yaparsanız yapın bana ne dememişler. Kefen param size dert olmasın, yük olmasın. Cenaze masraflarım size yük olmasın. Bu işte aziz müminler Yusuf Aleyhisselam'ın yoludur. İlerisi için birikim. Bugün ne yapılıyor? Birikim yapılmıyor. Bir dara girdiğinde insanlar hemen krediye, yılanın kuyruğuna sarılıyor. Ondan sonra 10 yıl öde bakalım öde faizi. Oysa ki ondan önceki 10 yıl biriktirseydi, kara günleri düşünseydi, İşte Yusuf Aleyhisselam'ın sadece rüyasını anlatmıyor Allahu Teala bize. Ey Müslümanlar, her gün böyle olmayacak. Her gün sağlıklı olmayacaksınız. Her gün cebinizde para olmayacak. Her gün tok olmayacaksınız. Bugün Gazze, yani bizim şöyle 3 gün bir şey yemeden durup onların derdini hissedebilmemiz lazım. Ne 3 günü ne 5 günü, 2 yıldır. Toz, toprak, çamur, yatacak yer yok, ilaç yok, hastane yok. Artı bütün yokluklara rağmen her gün yağmur gibi bomba var. Oraya giden doktorlar Avrupa'dan anlatıyorlar. Burada diyorlar pek çok insan ailenin tek ferdi. Diğerlerini hep kaybetmiş. Yani sadece açlık değil, sadece susuzluk değil, sadece ilaçsızlık değil, derdin bini bin türlü. Hani bir çok meşhur video var. 2 tane çocuk, bir yaşta biraz daha küçük yatmış büyüğün dizine, anne anne diye ağlıyor. Öbürü de çocuk, o onu teselli ediyor. İkisi de çocuk. Dolayısıyla aziz müminler, insan hani her zaman için yokluktan şikayet eder. Ama işte Yusuf Aleyhisselam'ın bize nasihatı, unutmayın diyor. Dar günün de dar günü vardır. Yokluğun da yokluğu vardır. İşte diyor 7 yıl bolluk olacak. Dolup taşacak diyor. Bol olacak bütün ürünleriniz. Ama siz diyor az yiyeceksiniz. İlla kalilen mimma ta'kulun. Birazını yiyip biriktireceksiniz diyor. Niçin? Devam ediyor. Thumma ya'ti min ba'di zalike seb'un şidadun. Şiddetli 7 yıl daha gelecek diyor. 7 yılın ardından. Ama çok şiddetli olacak. Buradaki şiddet ne? Kuraklık. Ne yapacakmış bu kuraklık? يَأْكُلْنَ مَا قَدَّمْتُمْ لَهُنَّ. Sizin biriktirdiklerinizi o yiyecek. 7 yıl siz biriktirdiniz ya, bu 7 yılda diyor sizin biriktirdiğinizi yiyecek. Yağmayacak yağmur, hiçbir şey olmayacak. İlla qalilen mimma tuhsinun. Sizin sakladığınız o azın dışında. Yani yedikçe azalacak, yedikçe azalacak. Her yıl o depolarınızdan da azalacak. Biriktirdikleriniz de azalacak.
ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ عَامٌ فِيهِ يُغَاثُ النَّاسِ وَفِيهِ يَعْصِرُونَ. Sonra bir yıl daha gelecek ki diyor, bu 15. yıl. İşte bu rüyadaki olmayan yıl. O 15. yılda da diyor Allahu Teala bu sefer yine açacak gök kapılarını, size bol yağmur verecek. Hayvanlarınız da sütünü bollaştıracak, topraktan da bolca ürün elde edecek, gözleriniz aydın olacak diyerek müjdeyi veriyor. Peki aziz müminler, bu bir rüya mı? Bu bir geçmişte yaşanmış olmuş bitmiş bir olayın bize anlatımı mı? Hayır. Bu bir yol gösterici rehberdir. İşte başta da söylediğim gibi Allahu Teala sosyologların yetiştirilmesini, bunların edepli, ahlaklı, kültürüne sadık insanlar olarak yetiştirilmelerini ve bunların topluma faydalı olmalarını, yön vermelerini, toplumun derdini görüp dermanı da söylemelerini istiyor bizden. Bakınız, bizim çocuklar pusulası neye bakıyor? Paraya bakıyor değil mi? Hangi meslek paralı? O. Kazanabildiği kadar. Sonra yurt dışında para varsa yurt dışı. E canım, bizim bir kültürümüz var değil mi? Özümüz var. Seni ilkokuldan üniversite son sınıfına kadar okutan kim? Bu millet. Bu millete hiç mi borcun yok? Bu millete hiç mi vefan yok? Hep mi cebini, hep mi kendini düşüneceksin? Elin gavuru parayı verdi biraz, hadi bana eyvallah. İşte aziz müminler, Yusuf Aleyhisselam zindandan yukarıya bakın, kendisine haksız yere zindana atmalarına rağmen yine asli görevi olan o sadakatini, Rabbine olan bağlılığını yapıyor. Ve yukarıya ışık tutuyor. Kendisi karanlıkta, dışarıdaki insanlara, biçarelere, fakire fukaraya diyor ki zor günler geliyor, hazırlık yapın, o günlerde kırılmayın, o günlerde telef olup gitmeyin diye. Demek ki aziz müminler, bizim de bu tür insanlara ihtiyacımız var. Toplumun gidişatını gören, bugünü değil bundan 7 yıl sonra ne olur, bundan 10 yıl sonra ne olur bu gidişatın sonucu olarak bunları görebilen ve bu konuda da topluma gerçekten Anadolu irfanıyla, batı kafasıyla değil, bir psikolog düşünün yetişmiş ama Freud kafalı. Adı bizden ama aklı Freud'dan, yani Batıl'dan. LGBT'ci. Şimdi bunun düşüncelerinin, bunun fikirlerinin toplumumuza ne faydası olur? Onun biçeceği elbise bizim toplumumuza uymaz. Ve ne yazık ki yıllardır bu dayatılıyor. Topluma yön vermeye çalışanlar İslam ümmetine batıl elbisesi giydirebilmek için habire zorluyor.
Yani adam gelmiş 40 yaşına, biz işte 3-5 yaşındaki çocuğun elbisesini ona habire uğraşıyoruz, zorluyoruz, sıkıştır, sıkıştır. Olmuyor, tutmuyor, uymuyor. Anadolu insanının edebi, ahlakı, mertliği, cömertliği, yiğitliği Avrupa'nınkine uymuyor. Onların namertliği, onların edepsizliği, ahlaksızlığı bize uymuyor. Ama bizim yön verenlerimiz hep neyi dayatıyorlar bize? Olacaksanız onlar gibi edepsiz, ahlaksız, ilkesiz olun demeye çalışıyorlar. Ha, tutturdular mı bir zemin? Ne yazık ki tutturdular. Ne oldu aziz müminler? Mayamız bozuldu. İşte bunu telafi edecek, bunu tedavi edecek, buna bir çare sunacak bilgelere ihtiyacımız var. İşte bu ayetler bize bunu söylüyor. Böyle bilgeler geldiğinde de diyor yemeyin, sahip çıkın. Rabbim bizleri doğru yolda gidenlerden eylesin, derdimizi görebilmeyi nasip etsin, derdimize derman üretebilmeyi de nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.